Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle kitap okuyacağız. Önce kitabımıza hazırlık için parmak oyunumuzu oynayalım. Şaplat, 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 şaplat. Şıklat, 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 şıklat. Döndür, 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 döndür. Salla, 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 salla. Kollarını bağla. Hikaye okumaya hazırsın. Kitabımızın adı Pompi Trenle Yolculuk. Kitabımızın yazarı İbrahim Bilge. Hadi bakalım başlıyoruz. Raylarda yol alan tren ünlü hayvanlar sirkini taşıyordu. Şehir şehir gezen sirk hayvanları yeni bir gösteri için yola çıkmışlardı. Bir önceki gösteri yorucu geçmiş, çoğu dinlenmek için derin bir uykuya dalmışlardı. Trenimizin içinde. Küçük fil Pompi yolculuktan sıkılmıştı. Oynamak için trenin üstüne çıktı. Anne ve babası duysa çok ama çok kızarlardı. Rengarenk kelebekler Pompi'ye eşlik ediyordu. Onlarla oynarken bir tanesini yakalayıp sevmeyi düşündü. Görüyor musunuz kelebekleri? Rengarenkler. Birden ayağı kaydı ve vagonun üstünden aşağı düştü. "Anne, baba!" diye bağırdı. Ama artık onu duyamazlardı. Giden trenin arkasından umutsuzca baka kaldı. Anne ve babasını, arkadaşlarını bir daha göremeyeceğini düşündü. Hemen trenin arkasından koşmaya başladı. Yetişemeyeceğini anlayınca kendini çok çaresiz hissetti. Birden çimenlerin üstünde sırt üstü yatan bir kuş gördü. Aa, bu bir serçeydi. Nefes alamıyordu. Belki de uçarken trenin vagonlarından birine çarpmıştı. Serçeyi gördünüz mü? Yerde yatıyor. Hemen aklına okulda gördüğü ilk yardım dersleri geldi. Hortumunu kullanarak minik serçeye biraz hava üfledi. Puf, puf. Minik serçe nefes almaya başladı. Gözlerini açtı. Pompi'nin sevinçten korkusu biraz azalmıştı. Kendisiyle gurur duydu. Ayılan minik serçe Pompi'ye teşekkür etti. Pompi de ona başından geçenleri anlattı.
Minik serçe Pompi'ye ben şimdi uçup trene yetişirim. Makiniste senin düştüğünü söylerim. Sen de kestirme patika yoldan koşarsan trene yetişebilirsin dedi. Ve serçe trene doğru uçmaya başladı. Minik serçe hemen uçarak trene yetişti. Makiniste Pompi'nin trenden düştüğünü söyledi. Makinist önce Pompi'nin yaramazlığına kızdı ama minik serçenin hayatını kurtardığını öğrenince kızgınlığı geçti. Pompi hiç durmadan minik serçenin tarif ettiği patika yoldan istasyona doğru koşmaya başladı. Bugün çok düşüncesizce davranmıştı. Yine de şans ona yardım etmişti. İstasyona vardığında çok yorulmuştu. Minik serçeye teşekkür etti ve vedalaştılar. Pompi trene binerken mutluluktan uçuyordu. Anne ve babasını, arkadaşlarını çok özlemişti. Hikayemiz de burada bitti.